Samsun'dayız, Samsun'da. Hamam tası gümüşten, yeni geldim ben işten. Ablamız tütünü diziyor. Orada da abimiz ipleri asmış, tütünü kurutuyor. Eğer anan vermezse vay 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 vay. Gaziantep'te kale altındayız.
Antep pendiri.
Oh. Eskilerden kim kaldı? Müslüm Baba kaldı. Zeugma Antik Kenti'ndeyiz. Binlerce yıllık hikayesi olan bir şehir burası. Nerede?
Hayallerimin suya düşeceğini bilseydim.
Mersin, Tarsus, Yenice'deyiz. Ne söyledin ne?
Çiçek.
Çiçek. Peki bu ne? Bu ne orkidesi? Bu ne orkidesi?
Fatih Sultan Mehmet Han üç yüz bin kişilik orduyla buraya bulunduğumuz bu mekana Hünkar Çayırı'na karargahını kurar.
Hı hı.
Aynı zamanda burası Fatih Sultan Mehmet'in hayatını kaybettiği yer olarak da bilinir.
Gündüz Gece yeni bölümüyle bayramın birinci günü Kanal yedi'de.
Dünya bir yana, Antep'in fıstığı, Gaziantep'in fıstığı bir yana.
Evet.
Tartışmasız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.